Rüyada şaheser görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Şaheser görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada şaheser görmek. Şaheser, rüyada eşi bir daha yapılamayacak derecede bir şaheser görmek, yüksek mevkide olan bazı kimselerle tanışacağınıza, böyle bir şaheseri satın almak, bu kimselerden büyük fayda göreceğine, zevkinizde belirli bir yükselme ile bulunduğunuz sosyal sınıf. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.